Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şûrâ Sûresi. Şûrâ Sûresi kırk ikinci suredir. Mekke döneminde nazil olmuştur. elli üç ayettir. Adını otuz sekizinci ayette geçen işleri aralarında danışma iledir anlamındaki Şura ibaresinden almıştır. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi yedinci ayetleri Medine döneminde inmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Resulüm, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi Allahu Zülcelal, sana ve senden öncekilere işte şöyle vahyeder. Göklerde olanların da, yerde olanların da hepsi ancak O'nundur. O pek yücedir, çok büyüktür. Neredeyse gökler Allah'ın heybetinden ta üstlerinden yarılacak. Melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler ve yerdeki müminler için mağfiret dilerler. Haberiniz olsun ki Allahu Zülcelal çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ondan başka bir takım ilah ve tağutları, veliler, dostlar edinenler var ya, Allah onların hallerini gözetmektedir. Resulüm, sen onlar üzerinde bir vekil değilsin, yalnız uyarıcısın. Resulüm, biz sana işte bu şekilde Arapça bir Kur'an vahyettik ki, bütün şehirlerin anası, merkezi olan Mekke şehri sakinlerini ve etrafında bulunan dünyadaki insanları uyarasın ve onları hakkında hiç şüphe olmayan o toplanma gününün dehşetine karşı korkutasın. O gün toplananlardan bir kısmı cennette, bir kısmı da çılgın alevdedir. Eğer Allahu Zülcelal dileseydi onları bir tek ümmet yapardı. Fakat o dilediğini, dileyeni niyet ve amellerine göre rahmetine sokar. Zalimlerin ise ne bir dostu ne de bir yardımcısı vardır.
Yoksa onu bırakıp başkasını mı veli, dost ve yardımcılar edindiler? Oysa asıl ve hakiki dost, yardımcı Allah'tır. Ölüleri O diriltir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şey hakkında onun hükmü, çözümü Allah'ın buyruğuna göredir. İşte o Allah benim Rabbimdir. Ona dayanıp güvendim ve ancak O'na yönelirim. O, gökleri ve yeri yaratandır. Size de kendinizden eşler, hayvanlara da kendilerinden eşler yarattı. Bu nizam içinde sizin neslinizi devam ettiriyor. Hiçbir şey onun benzeri değildir. O, Zülcelal, hakkıyla işitendir, görendir. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları yalnız O'nundur. O, rızkı dilediğine yayar, genişletir. Dilediğine de kısar. Çünkü O, her şeyi hakkıyla bilendir. Allahu Zülcelal, Nuh'a dinden buyurduğu şeyleri size de aynen şeriat, yani din ve umumi kanun yaptı. Gerek sana vahyettiğimiz, gerek İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya vasiyet ettiğimiz şey, dini dosdoğru tutmanız ve onda ayrılığa düşmemenizdir. Fakat müşrikleri davet ettiğin şey, yani tevhid, onlara ağır geldi. Allah, niyet ve amellerine göre dilediğini bu tevhid dinine seçer ve kendisine itaatle yöneleni buna eriştirir. Onlar, ehli kitap ve diğerleri ancak kendilerine Allah'ın kitapları yani bilgi geldikten sonra aralarındaki dik başlılık, çekememezlik yüzünden dinde ayrılığa düştüler. Eğer belli bir vakte kadar azaplarının ertelenmesine dair Rabbinden bir söz geçmemiş olsaydı, aralarında elbet hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Arkalarından kitaba mirasçı kılınanlar da onun hakkında endişe dolu bir şüphe içindedirler. Resulüm, işte bunun için sen onları tevhid dinine davet et ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol.
Onların arzularına uyma ve de ki, ben Allah'ın indirdiği her kitaba inandım ve bana aranızda adil davranmam emredildi. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim işlediklerimiz bize, sizin işledikleriniz de size aittir. Bizimle sizin aranızda artık hiçbir tartışma konusu yoktur. Allah kıyamette hepimizi bir araya toplayacaktır. Zaten dönüş ancak O'nadır. İnsanlar tarafından kabul edildikten sonra Allah ve son dini hakkında hala saptırmak için tartışanlar var ya, onların delilleri Rableri yanında boştur. Onların üzerine hem bir gazap vardır hem de şiddetli bir azap onlar içindir. Hak olarak kitabı ve mizanı, yani adalet ve ölçüyü indiren Allah'tır. Ne bilirsin, belki de kıyamet saati yakındır. Ona inanmayanlar alay ederek onun acele gelmesini isterler. İnananlar ise ondan korkarlar ve onun geleceğinin gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki o kıyamet saati hakkında tartışan ve onda şüphe edenler elbet haktan uzak bir sapıklık içindedirler. Allah kullarına çok lütufkârdır. Dilediğini rızıklandırır. O çok kuvvetlidir. Her şeye galiptir. Kim ameliyle ahiret kazancını, ahiret sevabını isterse onun kazancını artırırız. Kim de bile bile ahiret sorumluluklarını terk eder ya da gerekli görmez de yalnız dünya ekinini, yani dünya menfaatini isterse ona da bundan veririz. Fakat ahirette ona sevaptan hiçbir nasip yoktur. Yoksa onların Allah'ın izin vermediği şeyleri dinde kendilerine meşru sayıp hüküm koyan Allah'a karşılık edindikleri ortakları mı var? Eğer azabın kıyamet gününe ertelenmesine dair onun sözü yani hükmü kesin olmasaydı, onların aralarında dünyada elbet hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Şüphesiz zalimler için pek acıklı bir azap vardır.
O zalimlerin dünyada kazandıkları kötülükler yüzünden kıyamette korku içinde olacaklarını ve onun cezasının başlarına geleceğini göreceksin. İman edip de salih, sevaplı amel işleyenler ise cennet bahçelerindedir. Rablerinin huzurunda diledikleri şeyler kendilerinindir. İşte bu müminlere büyük lütfun ta kendisidir. İşte bu lütfunu Allahu Zülcelal iman edip de salih amel işleyen kullarına müjdelemektedir. Resulüm, de ki, bunu duyurmama karşı sizden Allah'a yakınlıkta sevgiden başka bir karşılık istemiyorum. Kim bir iyilik işlerse onun için bu iyiliği karşısında alacağı sevabı artırırız. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, güzel amele bol karşılık verendir. Yoksa Kur'an'la ilgili olarak senin için Allah'a karşı yalan uydurdu mu diyorlar. Allah izin verseydi, Allah izin verseydi de öyle yapsaydın ebedi olarak senin kalbini mühürlerdi. Ama böyle olmadığı için Allahu Zülcelal onların söyledikleri batılı mahveder ve peygamberine indirdiği sözleriyle hakkı gerçekleştirir. Şüphesiz ki O Zülcelal gönüllerde gizli olanları bilendir. O kullarından tevbeyi kabul eden, tevbe ile kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. O iman edip de salih amel işleyenlerin duasını kabul eden ve onlara lütfundan verdiğini artırandır. Kafirlere gelince onlara da şiddetli bir azap vardır. Eğer Allah bütün kullarına rızkı bollaştırsaydı, yeryüzünde muhakkak azgınlık ederlerdi. Fakat O Zülcelal rızkı dilediği kadar indirir. Çünkü O kullarından hakkıyla haberi olandır. Her şeyi görendir. O Zülcelal, insanlar ümit kestikten sonra kullarına yağmuru indiren, rahmet ve bereketini her yere yayandır. Övülmeye layık gerçek dost ve yardımcı da O'dur. Gökleri ve yeri yaratması ve canlıları yaratıp oralarda yayması onun sonsuz kudretinin alametlerindendir. O, dilediği zaman onları tekrar toplamaya da kadirdir. Sizin başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizle kazandığınız günahlar yüzündendir. O, Zülcelal yine de çoğunu affeder. Muhterem kardeşlerim, bu ayetle ilgili olarak Başınıza gelen herhangi bir musibetin sebebi nedir şeklinde bir soru oluşturulabilir. Elbette başınıza gelen herhangi bir musibet ellerinizle kazandığınız günahlar yüzündendir. Rabbimiz Şûrâ suresinin otuz bir ve devam eden ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Siz yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak, belalara engel olacak da değilsiniz. Sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de onun kudretinin delillerinden, alametlerindendir. Eğer o dilerse rüzgarı durdurur. Onlar da denizin üstünde dura kalırlar. Şüphesiz ki bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için ibretler vardır. Yahut onları, o gemilere binenleri çıkaracağı fırtınalarla kazandıkları günahlar yüzünden helak eder. O Zülcelal yine de birçoğunu affeder, kurtarır. Ayetlerimiz hakkında tartışanlar bilsinler ki kendileri için kaçacak hiçbir yer yoktur. Size verilen ne varsa dünya hayatının geçici menfaatleridir. Allahu Zülcelal yanında bulunan mükafatlar daha hayırlı ve daha devamlıdır. Bu da iman eden ve Rablerine güvenip dayananlar içindir. Onlar büyük günahlardan, hayasızlık ve çirkin işlerden kaçınırlar. Kızdıkları zaman da onlar bağışlarlar. Onlar Rablerinin çağrısına gelirler. Namazı dosdoğru kılarlar. İşleri aralarında danışma iledir. Onlar kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için harcarlar. Aziz kardeşlerim, bu ayeti kerime Müslümanların mühim işlerinde şura usulüne başvurmaları gerektiğine, İslam idare şeklinin ise kendi aralarında ehliyet ve takva sahibi kimselerden seçecekleri şuranın kararlarıyla olması lazım geldiğine delil teşkil etmektedir. Aziz kardeşlerim, bu ayetle ilgili olmak üzere Müslümanlar, müminler önemli işlerinde hangi yolu tutarlar şeklinde bir soru karşımıza çıkabilir. Elbette müminler işlerini aralarında danışma, yani şura üzere yaparlar. Rabbimiz Şûrâ suresinin otuz dokuz ve devam eden ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Onlar bir zulüm ve saldırıya uğradıkları zaman yardımlaşıp kendilerini savunur. Yani zulme baş eğmezler.
Muhterem kardeşlerim, ayet-i kerimede görüldüğü gibi hangi şekliyle olursa olsun zulme el birliği ile karşı konulur. Çünkü zulme göz yummak caiz değildir. Bu durum zalimin zulmüne, günah ve azabına ortak olmaktır. Hazreti Ömer'in adaleti gibi bir adalet isteyenler, onun halkı gibi bir halk olmak durumundadırlar. Aziz kardeşlerim, bu ayetle ilgili olarak da şu şekilde bir soru karşımıza çıkabilir. Müslümanlar bir zulüm ve saldırıya uğradıkları zaman nasıl bir yol tutarlar? Elbette onlar yardımlaşıp kendilerini savunurlar. Zulme baş eğmezler. Rabbimiz Şûrâ suresinin kırk ve devam eden ayetlerinde şöyle buyurmakta. Kötülüğün karşılığı onun dengi bir kötülüktür. Kim de affeder, barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Doğrusu O Zülcelal zulmedenleri sevmez. Kim de zulme, haksızlığa uğradıktan sonra o hasmından aynı şekilde öcünü, hakkını alırsa, işte bunlar aleyhine olacak bir yol, hiçbir sorumluluk yoktur. Ancak sorumluluk ve ceza insanlara zulmeden ve yeryüzünde haksız yere saldıranlaradır. İşte onlar için acıklı bir azap vardır. Fakat kim de sabreder ve kötülüğü bağışlarsa şüphesiz bu azmedilip yapılmaya değer hayırlı işlerdendir. Allah kimi bulunduğu sapıklıkta bırakırsa artık bundan sonra onun için hiçbir dost ve yardımcı yoktur. O Zülcelal zalimlerin azabı gördükleri zaman geri dönmeye bir yol var mı dediklerini görürsün. Yine onların cehennem ateşinin karşısına getirildiklerini aşağılık bir halde boyunlarını bükerek göz ucuyla gizli gizli bakmakta olduklarını görürsün. İman edenler de onlara gerçek ziyana uğrayanlar dünyadaki İslam dışı yaşayışları sebebiyle kıyamet günü kendilerini de bütün ailelerini de ziyana uğratanlardır diyeceklerdir. Haberiniz olsun ki zalimler hiç şüphesiz devamlı bir azap içindedirler. Onların Allah'tan başka kendilerine yardım edecek hiçbir dostları yoktur. Allah kimi bulunduğu sapıklıkta bırakırsa artık ona hiçbir kurtuluş yolu yoktur.
Allah tarafından geri çevrilmesi mümkün olmayan gün gelmeden önce Rabbinizin çağrısına uyun. O gün sizin için ne sığınılacak bir yer ne de günahlarınızı inkara imkan vardır. Resulüm, eğer imandan yüz çevirirlerse üzülme. Biz seni onların üzerine bir bekçi göndermedik. Sana düşen sadece tebliğ etmektir. Doğrusu biz insana tarafımızdan bir rahmet, bir refah tattırdığımız zaman onunla sevinir. Eğer kendi işledikleri günahlar yüzünden başlarına bir kötülük gelirse artık o insan hemen önceki nimeti unutan bir nankör olur. Göklerin ve yerin mülkü ve hükümranlığı yalnız Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Dilediğine de kız çocuklar bağışlar. Dilediğine de erkek çocuklar bağışlar. Yahut dilediğine çift olarak hem erkek hem de kız evlatlar verir. Dilediğini de kısır bırakır. Şüphesiz O hakkıyla bilendir, her şeye kadirdir. Allah'ın bir insanla konuşması yüz yüze değil, ancak ya rüyada veya kalbe ilham şeklindeki bir vahiyle yahut bir perde arkasından yahut bir elçi, melek gönderip izniyle dilediğini vahyetmesiyle olur. Şüphesiz O çok yücedir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. Aziz kardeşlerim, bu ayetle ilgili olarak şu şekilde bir soru karşımıza çıkabilir. Allahu Teala Hazretleri insanlara bir takım bilgileri nasıl iletmiştir? Cevabımızı Şûrâ suresinin elli birinci ayetinden alıyoruz. Allah'ın bir insanla konuşması yüz yüze değil, ancak ya rüyada veya kalbe ilham şeklindeki bir vahiyle yahut bir perde arkasından yahut bir elçi, melek gönderip izniyle dilediğini vahyetmesiyle olur. Şüphesiz ki O Zülcelal çok yücedir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. Resulüm, işte biz sana böylece emrimizden bir ruh, yani kalplere can veren Kur'an'ı vahyettik. Sen bundan önce kitap nedir, imanın esasları nedir bilmezdin. Fakat biz onu, o kitabı bir nur yaptık. Kullarımızdan dilediğimizi onunla doğru yola eriştiririz. Şüphesiz ki sen elbette doğru yolu gösteriyor, rehber oluyorsun.
O yol göklerde olan ve yerde olan şeylerin sahibi Allah'ın yoludur. Dikkat edin, bütün işler ancak Allah'a dönüp varır. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğru söyledi. Muhterem kardeşlerim, bu bölümümüzde sizinle Şûrâ suresinin mealini paylaştık. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. En güzel netice ve sonuç yolunu Allah'ın kitabıyla bulanlarındır. Allah'a emanet olunuz.